Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yepyeni videomuzda daha karşınızdayım. Bugün sizlere yeni bir seriye başladık. Serimizin ismi arkadaşlar Bilimin Deri. Arkadaşlar serimizin ismi Bilimin Derinliğinde arkadaşlar. Serimiz işte böyle bir seri arkadaşlar. Bu seride size ben bir şey anlatacağım arkadaşlar. Bir konu belirleyip size o şeyi anlatacağım. Hadi başlayalım. İlk önce arkadaşlar başlayacağım şey arkadaşlar 3 tane konu belirledim. 1. Yer çekimi. 2. Arkadaşlar 1. Yer çekimi. 2. Ay 1 yer çekimi. 2. Kara delikler. 3 atom. Şimdi ilk önce elektrikle başlayalım. Elektrik nedir arkadaşlar? Elektrik arkadaşlar hayatımızı devam ettirmek için bize gerekli olan bir şeydir arkadaşlar. Bir titreşimdir arkadaşlar. Yani hayatımızı şey yapmak için arkadaşlar, yani var etmek için bir titreşimdir arkadaşlar. Arkadaşlar bazı insanlar elektrik insanlığı yok etti falan filan diyor arkadaşlar. Şimdi bu çok yanlıştır. Çünkü elektrik arkadaşlar çok önemli bir şeydir. Elektrik arkadaşlar vücudumuzun çalışmasında, kaslarımızın yani şey olmasına, aktif olmasına ve arkadaşlar mesela önümüzü görmemize, bir şey hissetmemize, mesela hissetmek, duyu organımızda hissetmek var ya derimizde, işte onu sağlıyor arkadaşlar. Elektrik bunları sağlıyor. Bunları kaslarımıza iletiyor. Yani bir şeyle arkadaşlar, yani buradaki bir kablo gibi arkadaşlar. Yani vücudumuza bağlar var böyle. Yani böyle bağlar var vücudumuzda böyle. Ya bunu bildiğiniz kablo gibi düşün. Kablolarla yani kemik kaslarımız, yani kemik kaslarımıza böyle iletiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu çok hızlı olduğundan dolayı arkadaşlar, ileti çok hızlı olduğundan dolayı arkadaşlar ileti hızlı bir şekilde biz yani istediğimiz şeyleri aktif bir şekilde yapabiliyoruz. O kadar hızlı arkadaşlar ki size anlatamam. Arkadaşlar elektrik çok önemli bir şeydir. Elektrikte arkadaşlar elektrik üretilebilen bir şey değildir arkadaşlar. Yani elektriği sen şöyle yaparım, böyle yaparım, şöyle olur falan filan değildir elektrik. Yani elektriği siz bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Bir şey çeviremezsiniz elektriği. Ama arkadaşlar onu kullanıp yani yararlı işlere sokabilirsiniz. Yani elektrikle arkadaşlar, elektriğin içinde arkadaşlar enerji vardır. Yani ama arkadaşlar elektrikteki enerji farklı olarak çok fazla, yani çok yüksek olduğundan dolayı yani mesela biz aydınlanıyoruz şu an mesela ampuller tarafından. Bunun sayesi ise elektrikteki enerji arkadaşlar.
Elektrikteki enerji çok önemlidir. Elektrikte bu enerjiler birikmiştir arkadaşlar. Big Bang teorisi, yani Big Bang teorisini bilirsiniz arkadaşlar. Big Bang teorisinde arkadaşlar mesela bir şey çarpışmış arkadaşlar, unuttum. Ve arkadaşlar buradaki atomlar, işte ham maddeler, işte bu arkadaşlar atomlar diyeyim. Atomlar yani farklı farklı yerlere farklı farklı yerlere saçılmıştı arkadaşlar. Ama daha sonra ise arkadaşlar elektrik yani enerji sayesinde bunlar birbirine kenetlenmiş, işte birleşmişler. Birleşe birleşe bu dünyayı oluşturmuşlar. Ben öyle biliyorum, yanlış bilmiş olabilirim. Ya bu atomla mesela arkadaşlar mesela bir yerde altın falan, altın, kömür falan filan çıkarsa arkadaşlar, bunun sebebi ise arkadaşlar tabii ki de yani atomlardır arkadaşlar. Şu anda dünyamızda oluşturan her şey atomlardır. Ben atomum şu anda yani dünyadaki mesela şu videoyu çekiyorum ya arkadaşlar, şu tableti, bu tabletin yapılmasının sebebi de zaten atomlardır. İşte arkadaşlar atomların içinde de elektrikler vardır arkadaşlar. Atomun içinde de elektrikler vardır tabii ki de. Devam edecek olursak arkadaşlar diyebileceksiniz ki arkadaşlar biz neden altındaki elektriği kullanamıyoruz? Mesela gümüşteki elektrik, altındaki elektrik, yani birçok şey atomda yapılmıştır. Atomun içinde elektrikler de vardır küçük de olsa. Çünkü her şeyde enerji vardır. Enerjinin olduğu yerde de elektrik vardır arkadaşlar. Elektrik yani vardır arkadaşlar. Ama arkadaşlar pek doğruluğu bilinmiyor arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Yani vardır arkadaşlar. Çünkü enerjiden elektrik üretilebilir. Yani elektrik olabilir yani. Çünkü ikisi de yani bir şey kaynağıdır. Bir şeydir yani bize çok yardımı dokunan bir şeydir. Elektriğin içinde de enerji vardır. Enerji de arkadaşlar güneşten geliyor zaten, Big Bang teorisini anlatmıştım. Evet arkadaşlar, yani elektrik böyle bir şeydir. Elektrik arkadaşlar vücut anatomimize çok büyük faydaları vardır. Vücut anatomimize. Bunlar yani arkadaşlar vücudumuzun oluşmasında çok önemli bir şeydir. Yani arkadaşlar mesela ilk doğduğumuz zamana gidelim. İlk doğduğumuz zaman mesela arkadaşlar çok bebeğizdir mesela. Diyebileceksiniz bebeğiz de kalkamayız, yürüyemeyiz, dişlerimiz çıkmamıştır. Diyebileceksiniz ki neden bunlar olmamıştır, neden yürüyemiyoruz, neden dişlerimiz çıkmıyor diyebileceksiniz. Çünkü arkadaşlar o zamanlar küçükken biz beynimiz küçüktü arkadaşlar. Beynimizde de zaten elektrikler var arkadaşlar. Beynimizde elektrikler var. Peki bu elektrikler bize nasıl geçiyor? Bize nasıl geçiyor arkadaşlar bu elektrikler? Biz doğmadan önce bize nasıl geçmiş bu elektrikler diyebileceksiniz. Tabii ki de anne ve babalarımız, annelerimizden geçiyor. Annelerimizin yediği şeyler arkadaşlar.
O annelerimizin yediği şeylerde mesela arkadaşlar annelerimiz bazen kiraz yer falan filan. Her şeyin içinde arkadaşlar elektrik vardır arkadaşlar. O yediğimiz şeydeki elektrik bize doğru geçer. Eğer hamilelik sürecindeysek o elektrik bize doğru geçer böyle. O geçe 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 elektrikler oluşur orada. Elektrikler de böyle işte sinyaller manyetizmayla da birbirlerine böyle şık şık sinyaller iletirler. Birbirlerine işte sinyaller iletirler böyle çık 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 işte arkadaşlar. Yani arkadaşlar yediğimiz yemeklerde hani arkadaşlar yediğimiz yemeklerde meyvelerde de elektrik olduğundan dolayı arkadaşlar bizim beynimizde arkadaşlar elektrikler oturmuştur yerinde ama çok değildir arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar biz bir şey deneyim etmemişizdir. Sadece yemeklerden işte böyle meyvelerden falan filan elektrikler oluşmuştur. Tam bir şey olmamıştır arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Tam bir şey olmamıştır arkadaşlar. Devam edecek olursak arkadaşlar tam bir şey olmamıştır. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu elektrikler arkadaşlar bizim yediğimiz arkadaşlar kiraz falan filan. Bunlar bize arkadaşlar elektriklerimizi oluşturuyor. İlk elektriklerimizi. Bunlar da titreşim yolunda manyetizmayla da iletişim kurarlar. Biz doğduğumuz sırada ise yani pek deneyim kazanmadığımızdan dolayı da mesela elektriğimizin hem az olmasından hem de deneyim kazanamamamız dolayısıyla arkadaşlar hiçbir şey yapamayız biz. Yani ama büyüye büyüye, gelişe gelişe, yemek yiye yiye elektrikleri kafamıza biriktiririz zaten biz. Hem de deneyim kazanmış olduğumuz için de arkadaşlar. Yani arkadaşlar vücut kaslarımız, her şeyimiz, bir şey kaldırsın falan filan her şeyimiz gelişir arkadaşlar. Yiye yiye. Bunlar böyle işte yediğimiz şeylerde zaten elektrik vardır. Elektrikler vücudumuzun kaslarına, anatomisine, nötronlarına, protonlarına gider böyle. Zaten arkadaşlar <laughs> nötronlarda ve protonlarda da zaten elektrik vardır. Neyse devam edecek olsak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kara deliklere geçelim. Kara delikler nedir arkadaşlar? Yer çekimi sayesinde kendine bir şey arkadaşlar, bir gezegeni yani farklı şeyleri, işte yıldızları, gezegenleri, güneşleri çeken şeydir arkadaşlar, bir boşluktur. Yani arkadaşlar yer çekimi arkadaşlar çok önemli bir şeydir. Çünkü arkadaşlar yaptığımız birçok işte yer çekimi kullanırız arkadaşlar. Yaptığımız birçok şeyde yer çekimi kullanırız. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar bayağı her şeyde değil arkadaşlar. Bazı yerlerde kullanırız. Mesela fizikte kullanırız. Mesela fizik için arkadaşlar mesela fizik kuralları diye bir şey kurallar vardır arkadaşlar, fizik kuralları diye. İşte biz bunları fizik kurallarında kullanırız arkadaşlar. Bir saniye durduruyorum.
İşte fizik kurallarını kullanıyoruz arkadaşlar. Bu da bizim fizik kurallarımızın taşlarındandır arkadaşlar. İşte biz bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Neydi? Arkadaşlar fizik kurallarının taşlarındandır tabii ki de arkadaşlar yer çekimi. Yer çekimi arkadaşlar evrende arkadaşlar birçok yerde kullanılabilir. Mesela güneşin şu anda ayakta durmasının sebebi kütlesinden çok tabii ki de yer çekimidir. Aynı şekilde bütün evrenlerin ayakta kalması sebebi de zaten yer çekimidir. Mesela Jüpiter'in ayakta kalması sebebi yer çekimidir. Yer çekimi küçük bir buluş olarak gözükse de büyük yerlerde kullanılıyor arkadaşlar. Büyük yerlere, mesela astronomi alanında yer çekimi çok önemli. Neyse devam ediyoruz. İşte arkadaşlar buna yer çekimi sayesinde farklı farklı uzaydaki cisimleri, yani gezegenleri bir çekerler arkadaşlar. Kendi boşluklarına çekerler. Hem de arkadaşlar bunların içinde elektrikler de vardır. Çünkü arkadaşlar çekmek için bir güç gereklidir. Yani bir güç gereklidir. Mesela örnek vermek gerekirse bir yer çekimiyle arkadaşlar bakın elektriğin 4 tane ana şeyi vardır. Bir manyetizm, diğeri yer çekimi, nükleer, sonuncusunu unuttum. İşte arkadaşlar yer çekimiyle elektrik birleştiği zaman kara delikler kendine çekerler arkadaşlar. Yani yer çekimiyle elektrik iyi uyum olduğundan, yani fizik kurallarında da böyle derler. İşte böyle kendine doğru çeker böyle hızlı bir şekilde. <laughs> Kendine doğru çeker arkadaşlar ve kara deliklere doğru, kendilerine doğru, yani kendi boşluklarına doğru çekerler arkadaşlar. Böyle olur. Atomlara geçelim arkadaşlar. Atomlar ise arkadaşlar, atomlar şöyle bir şeydir. Atomlar arkadaşlar yani Big Bang teorisinden sonra dünyamızın oluşmasıyla birlikte şu anda bizim her şeyimizde, her kullandığımız şeyde olan şeylerdir atomlar. Mesela benim vücudumun olması sebebi bir atomdur. Mesela topraklarda atomlar vardır. Atomların içinde de elektrik vardır. Elektriğin içinde de enerji vardır. <laughs> Neyse. Enerjinin içinde de anam <laughs> vardır. Neyse arkadaşlar. İşte arkadaşlar atomlar böyle bir şeydir. Atomlar arkadaşlar zamanla birleşerek çekirdekleri oluştururlar arkadaşlar kendileri. Bunda tabii elektriğin de büyük etkisi var. Elektriğin de büyük etkisi var. Elektrik bunu kendine doğru çeker arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bir atom kendi başına pek bir şey yapamaz. Ama onlarca atom birleşirse kendi başına çok şeyler yapabilir. Mesela kendine doğru bir şey çekebilir yer çekimiyle birlikte. Ay yer çekimiyle birlikte diyorum. Elektrik kendine doğru çekiyor. Atomlar bu şekilde arkadaşlar. Tamam, nükleerde de atom vardır arkadaşlar. Ama nükleerdeki atomun farklılığı ise şudur arkadaşlar. Nükleerdeki atomun farklılığı arkadaşlar şudur. Nükleerdeki atom arkadaşlar yani arkadaşlar kendine çekmek için bir şey arkadaşlar nükleerdeki atomlar. Yani sesleri kullanır arkadaşlar. Ses dalgalarını kullanırlar. Bu ses dalgaları da kendine doğru çeker Kendine doğru çeker arkadaşlar. Yani atomlar diyorum. Atomlar arkadaşlar işte farklı farklı kendine benzeyen atomları kendine böyle çekerler ses dalgalarıyla. Buna tabii elektriğin de büyük katkısı var. Elektriğiyle işte arkadaşlar, elektrikle ses dalgası birleştiği zaman kendine doğru çeker bu atomlar arkadaşlar. Birbirlerini çekerler. Ve arkadaşlar böyle birleşme olur arkadaşlar. Birleşme olur. Ve arkadaşlar buna biz nükleer enerji deriz arkadaşlar. Nükleer deriz. Nükleer enerji deriz. Arkadaşlar bu arkadaşlar bir bardakta da kullanılır. Mesela arkadaşlar bir bardakta ses bir bardağın oluşması için arkadaşlar atomların birbiriyle ses dalgası olup birleşmesi gerek. Ses dalgalarının içinde elektrik olduğundan dolayı elektrik gerek iletmek için güçlü bir şekilde. Arkadaşlar birbirine birleşmek için hem ses dalgalarını birleşik ses dalgası ve elektrik kullanırlar. Ve bunlar birleşerek işte arkadaşlar böyle bardaklar olur arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşlar bunlar bardak malzemelerinde olur. Mesela bir bardak malzemesinde ne olur diye soracak olursanız cam olur arkadaşlar. Camın kum olur mesela arkadaşlar. Kumun içinde arkadaşlar atomlar vardır arkadaşlar. Kumun içinde de zaten atomlar vardır. Bu atomlar mesela sesle birleşirler. Ses yankılı, sesle ve elektrikle birleşirler, böyle kenetlenirler. Mesela bunu camda kullanırsan arkadaşlar, yani kum o kadar şeydir arkadaşlar. Kum o kadar yapışkandır. Yani o kadar birbirine bağlıdır ki atomları. Yani oluşturur, camı bile oluşturur yani. Camın kenetlenmesini sağlar arkadaşlar. Birbirine bağlı olmasını kum. Bu kadar da videomuz. Görüşürüz.